Merhaba arkadaşlar. İkinci videomuzla karşınızdayız. İlk videomuzdan sonra sizlerden çok sayıda destek mesajları aldım. Destek veren herkese buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Bu tarz videolarımı beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sevgili arkadaşlar, bu ikinci videomda size ev bulmak hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu konuda size yardımcı olmak istiyorum. İlk videomuzda demiştik ya, hani iş buldunuz veya iş bulmadan geldiniz. Oteldesiniz şimdi, kendinize ev bakıyorsunuz. Nasıl bakacaksınız? Üç şekilde bakabilirsiniz. Birincisi sosyal medya platformunun üzerinden, yani Facebook üzerinde gruplar var. O Türklerin kurduğu gruplar, o gruplar üzerinden bulabilirsiniz. İkincisi Gürcistan'a ait internet emlak siteleri var. İnternet üzerinden emlak siteleri var. O emlak siteleri üzerinden çok güzel uygun evler bulabilirsiniz. Üçüncü alternatif, eğer dil biliyorsunuz direkt emlakçılardan veya e, bilmiyorsanız Türk emlakçılar da var. Onlardan kiralayabilirsiniz. Burada de, dikkat etmeniz gereken bir şey var. E, evi gördü, görmeden veya gördükten sonra da diyeyim, hiçbir şekilde kapora vermeyin. Bir diğer konu, evi gördünüz, beğendiniz, anlaştınız, e, sözleşme yapmanız gerekiyor. Yani e, kontrat muhakkak yapın. Tabii bu kontrat yaparken biri Gürcüce, birisi Türkçe oluyor. Eğer Türkçe yapılmazsa kontrat geçersiz oluyor. Diğer bir konu, e, burada kiralar e, iki şekilde veriliyor. Yani e, iki kira veriliyor. Birincisi ilk ay için, ikincisi de son ay için, yani çıkacağınız ay için aya sayılmak üzere alınıyor. Bu kiranın sonuncusu, eğer emlakçı aracılığıyla tuttuysanız eve, emlakçıya ödeniyor. Yok direkt ev sahibiyle anlaştıysanız bu ev sahibinde kalıyor. Bir diğer konu, burada evler genelde eşyalı oluyor arkadaşlar. Yani eşya almanıza gerek yok. Direkt bavulunuzu alıp e, girebiliyorsunuz. E, kendi evinize girer gibi her şey mevcut oluyor. E, eğer boş ev bulmak isterim, yani kendim dayayıp döşeyeceğim derseniz de burada boş ev bulmak biraz sıkıntı. Çünkü genelde evler eşyalı oluyor. <clears throat> Bir de şu var, diyelim ki siz sıkıntıya düştünüz, e, kirayı ödeyemediniz. Buranın mevzuatına göre üç ay boyunca kira ödemeden oturabiliyorsunuz. Bir de e, diyelim ki siz beğenmediniz, siz erken çıkacaksınız, başka bir yer buldunuz, başka yere geçmek istiyorsunuz. O zaman da ev sahibi o son kirayı size ödemiyor, kendinde kalıyor ve hiçbir şekilde ödememe hakkına da sahip. Bu şartları sağladıktan sonra, evinizi beğenip anlaştıktan sonra evinize geçiyorsunuz ve artık e, evinizdesiniz. Yani e, hayırlısı olsun diyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.